Hoş geldiniz başkanım.
Selamünaleyküm. Nasılsınız?
Hoş bulduk.
Eyvallah, sağ ol.
Tekrar hoş geldiniz başkanım.
Eyvallah.
Yeni yapılan yoldan dolayı size çok çok teşekkürlerimi
Evet.
Babalar da
bildiriyorum.
Nasıl, memnun musunuz?
beraber başkanım. Öyle bir yedik dedik ki.
Hocam o başkanım her geçtikçe bir sürü dua edeyim.
İyi.
Allah senden razı olsun. Daha, daha nasıl olur?
Vallahi bizi çok rahatlattı başkanım. Şu yol da biterse on numara olur.
He.
Çok
<laughs>
Şimdi orada da müthiş çalışma.
rahatlarız o zaman. Devam ediyor. Şu anda mükemmel
Evet evet.
Şimdi orada bir sıkıntımız kaldı.
çalışma var.
Onu da halledersek bu e, Boğaziçi Caddesi'ni de ikinci etabında bitirdiğimiz
Ne kaldı? İkinci etap.
İşte onu diyorum başkanıma.
zaman şuradaki bizim sıkıntımız, yani bizim derken şehrin göbeğindeki sıkıntıyı bitirmiş
Evet.
Ahmet şu içeriye bak.
olacağız.
Bitirmiş olacak. Evet.
Yani tek bizim için değil tabii, biz şu anda çok çok
Doğum evi kavşağı da rahatlayacak.
Çok rahatlattı var ya.
rahatladık.
Şu zaten Boğaziçi ne desen değer.
Şimdi devamını da açarsak,
Şeker değil mi? Yani.
Devamını da açarsak biz çok rahatlarız başkanım.
şimdi Düztepe'den inen İnönü Caddesi'ne girmek istediğinde mecbur Doğum Evi kavşağına gelmek zorunda.
Evet, evet.
Şimdi kalmayacak. Oradan direkt Boğaziçi Bulvarı'na ikinci etaba döndüğü zaman e, Doğum Evi kavşağına gelen trafik de azalacak.
Direkt şeye bağlanacak. Şehreküstü'ye. Şehreküstü'ye bağlanacak.
Şurada.
Sıfıra inmiş olur başkanım yani.
Aynen.
Şimdi herkes burayı kullanmak. Düztepe'den gelen de Şereküstü'den gelen de herkes bunu mecbur kullanıyor.
Mecbur kullanmak zorunda.
Mecburen.
Bir de şimdi Şereküstü'den gelen şeye dönemiyor. Düztepe'ye dönemiyor.
Hı.
Doğru, doğru.
Evet dönemiyor hocam.
Ali Baba Yavuzlar falan
Evet.
O aradan
öyle gidiyor.
Ara sokaklardan çıkmaya çalışıyor.
çıkıyorsunuz.
O da problem oluyor.
O, o, o da seyyar satıcılardan o
Şimdi ona da gerek kalmayacak.
İkinci etapta güzel çalışma var.
çok kötü bir
Hızlandı herhalde orası başkanım.
Gerçeği bitireceğiz.
Evet.
İnşallah.
Bir şey daha var. Tüneli de açarsam o zaman ne olacak biliyor musun?
Temeli.
Bu Özdemir Bey Caddesi'nin trafiği de yüzde otuz kırk daha azalacak.
Evet.
Evet.
Çünkü şimdi Şereküstü'den e, şeye gitmek isteyen e, Yeşilvadi'ye veya Karataş'a bu yolu kullanmak zorunda kalıyor.
Şu taze evlerinde herkes dua ediyor. Ne kadar büyük bir nimet, ne kadar büyük bir şey yani.
O, o, o bir nimet. O ayrı bir nimet.
Bilene nimet abi.
He ya.
Evet.
Vallahi öyle. Bir de her şeyinden yeri olan var, olmayan var.
Köylerde olsun, şehirde olsun bambaşka ya.